Benim yaşımda bu sesi çıkacak bir sanatçı bulamazsınız. Bizim Hasan Yılmaz var, dün arıyor beni. Baba ya bana akıl ver ya. Sen yaşlanmıyorsun bir, o sesleri nasıl çıkıyorsun bana söyle, ben öyle yapayım. Dedim ki Hasan, herkesin bedeninde 49 milyar tane DNA hücresi var. O DNA hücrelerini sen yönlendirebilirsin. Beni yaşlandırma dersen o DNA hücreleri seni yaşlandırmaz. Bana kaza yaptırma dersen o DNA hücreleri sana kaza yaptırmaz. Beni efendi bir insan yap dersen seni efendi bir insan yapar. Tamam baba dedi. Ben ne kadar yaşarım dedim ki vallahi ben 50 seneyi göze aldım bundan sonra. Sen ne kadar devam edersen et artık. <laughs> Ne kız ne ne ne. Ya dersiniz iyi gittik, iyi ki gittik, Hakkı Bulut diye bir sanatçı dinledik. O bana mutluluk olur. Ya da derseniz ki ya keşke gitmeseydik falan der misiniz bilmiyorum. Ha demezsiniz. Aynen albümdeki gibi okuyorum. Cenab-ı Allah sesime hiç dokunmuyor. 50 sene önceki yaşımdaki sesimle okuyorum bütün şarkıları. Daha sonra çok hayran olduk. Onların evine gittik. Onlar geldiler. Düğünler oldu. Düğünlerine gittim. Fakat onunla ilgili bir şey anlatacağım. Bir gün o zaman pick-up'lara kaset sokuyorlar. Çalıyor. Ben tövbemi geri aldım. Fakat kafası da biraz iyi galiba. Kaza yapıyor. Orada bir dere var. Dereye yuvarlanıyor. Millet gidiyor bunu kurtarmaya. Bakıyorlar Ahmet Ağa'nın her tarafı kan revan içinde. Ahmet Ağa seni hastaneye götürelim. Ben gelmiyorum diyor. Niye ya gelmiyorsun? Hakkıcım yok. Hakkıcım deyince millet zannediyor Hakkı diye biri var arabada. Hemen tekrar suya dalıyorlar. Adamı bulmaya çalışıyorlar. Bakıyorlar adam adam yok. Geliyor diyorlar ki ya Ahmet Ağa, Hakkı diye kimse yok burada. İnsan yok burada. Bak sesi geliyor diyor, geliyor. Teypte benim kaseti koymuş, bunu çalıyormuş. İlla o ses teypteki kaseti veriyor eline, ondan sonra hastaneye gidiyor. Bu tövbemi geri aldım. Bu şarkıyla onlarla dostluklarımı devam etti. Yıllardan beri Rize Çayeli'nde 41 Ahmet. İnşallah ben... Ne? Nerede geldin? Maraş'tan. Doğru söyle. Peki. Tamam. Maraş'tan bir... Hadi çek çek çek. Maraş'tan gelmiş sağ olsun. Teşekkür. Ne? Bayramı mı? Benim bayramım yollarda geçiyor gülüm. Benim bayram... Hadi öp öp öp. Ama para yok ki vereceğim sana.
Resim de olur, resim de.
Resim de yok karı, sana resim çekerim. Çekiyorum ben, çekiyorum. Ne? Bir dakika sonra. Ha, ağa para verirse bana ben de veririm size. Ağam.